GORATİPS T V kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on altı Kasım Salı maçlarını konuşacağız. İlk önce arkadaşlar sizden özür dilemek istiyorum çünkü videoyu çok bekleyen kişi vardı. Instagram'dan olsun, Telegram'dan olsun çok fazla kişi mesaj attı. Arkadaşlar hani ödevim olduğu için maçlar bittik, bittikten sonra ödevlerimi yaptım. Proje çalışması, sunum falan vardı. Bunları hazırladım, işte tezdir, carttır, curttur, bunlara falan baktım. Ondan sonra e, yatmaya yakın işte videoyu şimdi aradan çıkartıp atacağım arkadaşlar. Büyük ihtimal gece yayınlanır, ondan sonra sabah Telegram'da da paylaşırım bunu. Neyse arkadaşlar, e, fazla lafı uzatmayayım, dediğim gibi geç oldu ve hani bugünden bahsedeyim size arkadaşlar. Bugün YouTube'da gerçekten müthiş işler çıkarttık. YouTube, Telegram <laughs> yani muazzamdı arkadaşlar. Gerçekten muazzam bir gündü. Hani daha önce demiştim, ilk defa böyle bir milli ara geçiriyorum. Gerçekten ilk defa böyle bir milli ara geçiriyoruz arkadaşlar. Verdiğimiz tüm tercihler tutmuştur. Değerlendiren herkese arkadaşlar tebrik ederim. Hemen şu şekilde geçeyim. Ee, Telegram grubumuzda da arkadaşlar, ana katıl Telegram grubumuzda da verdiğimiz iki kupon da tutmuştur. İki kupon derken ben İskoçya Danimarka maçını zaten geçen e, analiz videosunda size anlatmıştım. Ev sahibinin en çok korner kullanabileceğini. Bunu direkt olarak tekli olarak arkadaşlar tekli olarak aldık arkadaşlar. Yani yanına başka bir maç koymadık. Bunun dışında e, Kuzey İrlanda İtalya karşılaşmasında K G yok ve Arnavutluk karşılaşmada iki, ikinci yarı sonucu e, Arnavutluk şeklinde arkadaşlar kuponlarımızı aldık ve değerlendirdik. Bunun dışında canlılarımızdan bahsedeceğim size. E, yani canlıların çoğunu almadım. Sadece yüksek <laughs> oranları aldım arkadaşlar. E, kıyaslama yapın diye. İsviçre'nin ev sahibi üç buçuk üstüne arkadaşlar iki orandan aldık mesela. Ee, ne bileyim ondan sonra İsviçre'nin daha hiç gol atmadan bir buçuk üst ve İsrail'in arkadaşlar ikinci golüyle birlikte bunu kombinleyerek aldık. Ne bileyim İskoçya'nın ikinci golünü aldık iki elli orandan. bir seksen yediden iki otuz beşten onlar. Ondan sonra birinci yarı zaten İskoçya'nın ben çok fazla korner kullanacağını düşünüyordum. Daha başlar başlamaz baktım. Dedim istediğim gibi oynuyor. Direkt arkadaşlar ilk yarıdan kornerlerine girdik. Ee, İskoçya maçında İskoçya'nın tek gol atanı bir seksen yediden girdik. Güzel güzel arkadaşlar bu şekilde. Oranlar yakaladık. Canlı kombinlerimiz olsun. San Marino maçında, İngiltere maçında, Avusturya maçında falan böyle. Çok güzel işler başardık. Bugünü gerçekten değerlendiren herkese arkadaşlar tebrik ediyorum. Yani katıl grubunda daha tutturduğumuz şeyleri almadım da hani yüksek oranları size göstermek istedim. Bunun dışında tonlarca arkadaşlar bahisimiz oldu. Ve e, güzel güzel bunları bonlayarak geçirdik. Şimdi bugünden bahsedeceğim. Dediğim gibi hızlı hızlı bahsedeceğim arkadaşlar. Sizi fazla yormamak adına, ben de çünkü çok yoruldum. Gerçekten sesimden de anlaşılıyordur herhalde. Bu arada arkadaşlar gerçekten bu emeğin karşılığını like ve yorumlarınızla sizi bekliyorum. Yani e, bakın bugün gerçekten çok iyi geçirdik. Ondan önceki gün zaten muazzamdı. Daha iki gün önce arkadaşlar, hatta ben ondan bahsetmedim. Bunu da bahsedeyim şimdi aklıma gelmişken.
Sırbistan'ın maçına bir buçuk üst iki demiştim hatırlıyorsanız size. Sırbistan'ın ben bu maçı kazanacağına adım kadar emindim. Ve altı orandan arkadaşlar bunu tutturduk. Yani sürpriz denemesi olarak. Yani onda bile gerçekten muazzam işler çıkarttık ve çok fazla da oynayan arkadaş vardı. Instagram'dan çok fazla kişi bana geri döndü. Gerçekten oynayan arkadaşları da tebrik ederim. Dediğim gibi hani bu saatte arkadaşlar e, derslerinden sonra şeyden sonra fazla, analizlerini zaten sabah yapmıştım ama video çekme fırsatım olmadı. Çok fazla zaman harcıyoruz arkadaşlar bunlara. Siz de hani bir on saniyenizi ayırarak abone olursanız, like atarsanız ve yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve güne başlayalım yavaştan. Hemen şurada analizlerimi açayım ben. Maçkolik ekranımdaki önüme açayım ve başlayalım. İlk olarak Azerbaycan U yirmi bir maçı. <coughs> Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar Norveç U yirmi bir maçlarında bir, birazcık takip etme e, fırsatı oldu. Ve Norveç U yirmi bir maçlarında arkadaşlar gerçekten hemen şurada analizini açayım. Beğendiğim oyuncular oldu. Özellikle altı numara ve dokuz numaralı oyuncu arkadaşlar çok beğendim. altı numaralı sol kanat oyuncusu Strømsgodset oyuncusu. E, Strømsgodset'te oynayan Johan Hove diye bir oyuncu arkadaşlar. Gerçekten çok hızlı, çok hızlı adam eksiltiyor. E, ayağı mükemmel, içeri kat ettiği e, koşular falan gerçekten muazzam. Zaten takımı iki üç tık öne geçiren oyunculardan bir tanesi. Bunun dışında dokuz numaralı Groningen'den oynayan arkadaşlar. E, santraforlarını da gerçekten çok beğendim. Özellikle içeriye kat etmeleri arkadaşlar, yani ara paslarında e, gerçekten çok iyi yer tutuyor ve çok iyi kaçıyor ve zaten kaçtıktan sonra direkt golle bitirebiliyor. Bitiriciliği de güzel. Ben bu şekilde arkadaşlar Azerbaycan'ı her türlü yeneceğini düşünüyorum. bir buçuk üst iki şeklinde arkadaşlar bir otuz yedi orandan bunu değerlendirebilirsiniz. Polonya U yirmi bir karşılaşmasında ben Polonya'nın arkadaşlar en son Almanya U yirmi bir maçında <laughs> izledim ve ben o maçta Al- Almanya'nın kazanabileceğini düşünüyordum ama iki buçuk üstüne girmiştik biz hatırlıyorsanız. Ee, yani Polonya <laughs> on iki on üç dakikada arkadaşlar üç tane attı. Ondan sonra Almanya kırmızı falan gördü. Maç dört sıfır bitti. İlginç bir maçtı gerçekten. Polonya arkadaşlar eğer aynı şekilde Letonya ta-, e, maçında da başlarsa çok rahat bir handikap atar diye düşünüyorum ben. Handikap birinin e, bir otuz yedi oranı var. Bence çok güzel bir oranı arkadaşlar. Bunu da e, değerlendirebilirsiniz. Yani Polonya'nın da dediğim gibi santraforunu çok beğendim. Özellikle Parmalı oyuncu. İsmi şuraya yazmıştım ama Bennett Yak diye bir oyuncu. Gerçekten e, çok iyi ve takımın sağ kanadı da arkada. Yani sağ kanat demeyeyim, sağ tarafı gerçekten muazzam. Özellikle bekle e, kanat uyumu muazzamdı. Ben çok beğendim arkadaşlar Polonya U yirmi bir takımını. Yani Letonya'ya karşı da bence handikap atacaktır ve maçın da iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum ben. E, yani diğer bahisimde iki buçuk üst olacak aslında. iki buçuk üstü de istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Yani normalde bu tarz bahislerde ev sahibi bir buçuk üst falan alırım ama olmadığı için arkadaşlar bu şekilde değerlendiriyorum.
Gelelim günün ana karşılaşmalarına. Bosna Hersek Ukrayna karşılaşmasında arkadaşlar belki bu şeyin Dünya Kupası ele-, elemelerin en eşek takımı belki Ukrayna'dır. Yani şu şekilde göstereyim. Şu ana kadar arkadaşlar hiçbir yenilgisi yok ama adamların bir tane sadece e, şeyi var, galibiyeti var. Çok ilginç ilerliyorlar. Yani Kazakistan'a şu iki iki Kazakistan maçında bizi yatırmışlar diyor. O günden beri <laughs> bunların zaten şeyi doğrulmadı. Ee, Ukrayna'nın kazananına girmiştik o gün ama maalesef olmamıştı. Gerçekten çok ilginç bir takım arkadaşlar ama ben artık Zurna'nın zor dediği yerde e, kazanacaklarını düşünüyorum Ukrayna'nın. Şimdi şu şekilde ben size puan durumunu göstereyim. Puan durumunda arkadaşlar e, Finlandiya onların önünde ama Finlandiya şu an Fransa ile bir karşılaşmaya çıkacak ve gerçekten çok zorlu bir karşılaşma. Yani Finlandiya'nın o maçta e, herhangi bir puan alması durumunda büyük ihtimal e, yani Ukrayna o, bu maçı kazanamazsa sıkıntıya düşecek ve e, şey yapacak. Playoff'lara falan gidemeyecek. Bu yüzden arkadaşlar e, Ukrayna'nın kesinlikle ve kesinlikle kazanması gerekiyor bu maçta. Bu yüzden ben Ukrayna'nın açıkçası arkadaşlar en az iki tane gol atacağını, deplasman e, bir buçuk üstün geleceğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Aklımda da iki bir gibi bir Ukrayna galibiyeti var. Ya, isteyenler bu şekilde değerlendirebilir. Şöyle de bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar size. Ee, Ukrayna'nın birkaç istatistiğine baktım ve Ukrayna arkadaşlar yüzde seksen beş oranında ilk golü atan taraf. Şu ana kadar yedi karşılaşmaya çıktılar. altısında arkadaşlar ilk golü atan taraf Ukrayna'ydı. Sadece Fransa ilk çıktıkları Fransa maçında ilk golü atamalar ama bunun dışındaki diğer Fransa karşılaşmasında bile ilk golü atan tarafta ilginç bir istatistik yüzde seksen beşte. İsteyenler ilk golüne de girebilir. Yani güzel tatmin edici bir oran var, şu şekilde de göstereyim. bir kırk sekiz orandan arkadaşlar. Bunun dışında şundan da bahsedeceğim. Yani yüksek oran denemesi olarak falan isteyenler bu şekilde değerlendirebilir. Hemen o bahisi de açayım, şu şekilde karşınıza göstereyim. Arkadaşlar Ukrayna şu ana kadar attığı dokuz golün altısını ilk yarıda atmış ve ilk yarılarda gerçekten çok ön taraf, e, önde bitiren bir takım olarak gözüküyor. İsteyenler hani önermiyorum ama yüksek oran böyle öğrenci kupon kombinlerinde falan ilk yarıda ikiyi de değerlendirebilir. E, Finlandiya Fransa karşılaşmasında arkadaşlar bu benim birazcık daha aslında şeyim olacak. E, sürpriz karşılaşmam. Bunun dışında da hani bir banko şeyde vereceğim size, oranda vereceğim. Ben bu maçta arkadaşlar bir kere çok gol beklemiyorum. Zaten Fransa'ya görüyoruz yani şu ana kadar kaç karşılaşmaya çıkmış. Hemen bakalım, yani sekiz karşılaşmaya falan çıktı galiba ya da yedi karşılaşma. Ee, şu karşılaşma dışındaki tüm karşılaşmaları alt bitti. Yine bence alt bitecek bir karşılaşma olarak görüyorum. Fina-, fa-, e, Finland, Finlandiya arkadaşlar, ya o kadar yoruldum ki artık dilim dönmüyor, siz, an, siz anlayın yani. Finlandiya arkadaşlar Bosna Hersek karşılaşmasında izledim. Kırmızı kart görmeye rağmen kırmızı karttan sonra iki tane de gol attılar. Gerçekten ilginçti. Ben bu maçta fazla gol beklemediğim için ilk yarıdan açıkçası bir buçuk altın gelebileceğini düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar şöyle iki öneri daha yapacağım size. Açıkçası ben Finlandiya tarafından kesinlikle gol bekliyorum. Yani kesinlikle demeyeyim, sizi de yanıltmak adına olmasın. Yani Finlandiya tarafından bir gol bekliyorum açıkçası. Ee, yani şöyle de bir yüksek oran deneme olacak benim. Fransa arkadaşlar şu ana kadar ilk yarılarda muazzam bir istatistik çıkarmış. Yani ilk on beş dakikada dört tane golü var. on beş otuz arasında beş tane golü var. otuz kırk beş arasında dört tane falan. Böyle ilk yarılarda gerçekten muazzam golleri var. Şu an tam hatırlamıyorum gollerini. Birazcık böyle e, salladım gibi gel <laughs> şey oldu ama dediğim gibi ilk yarı performansı muazzam Fransa'nın. Fransa eğer ilk yarıda bir tane atarsa arkadaşlar ikiden sıfır gibi bir yüksek oran denemesi belki bunda olabilir diye düşünüyorum. İsteyenler bu şekilde değerlendirebilir. Çekya Estonya karşılaşmasında iki tercihim olacak arkadaşlar. Ee, Çekya Estonya karşılaşmasında şöyle bir e, benim şeyim olacak. Ben şimdi Çekya'nın arkadaşlar bildiğiniz artık her şey böyle Game of Thrones'a bağladı. Şu şu oradan puan kaybetse, şu buradan gelse bilmem ne carçur falan diye ilginç işler de oluyor. Ben Çekya'nın arkadaşlar burada e, yani Galler'in Belçika karşılaşmasına puan kaybedeceğini düşünüyorum ama yani e, yenilir mi yenilmez mi maçtan sonra göreceğiz. Her ihtimale karşı Çekya'nın arkadaşlar avarajda öne geçebilmesi için, şimdi Galler yenilirse, bir farkla yenilse bile dört e, avarajdan açıkçası Çekya'nın önüne geçiyor. Çekya'nın en az arkadaşlar Estonya'ya bir üç tane falan gol atması lazım. Bu yüzden ben handikap birin arkadaşlar Çekya'ya e, gelebileceğini düşünüyorum. Bunun dışında bir farklı bahisim daha olacak ama bunu golvar nokta com'da değerlendirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz golvar nokta com'da da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmedim. Yani Çekya maçının farklı bir ver, e, varyasyonunu da orada değerlendirdim arkadaşlar. Gidip orada e, bizi değerlendirebilirsiniz. Gerçekten e, güzel bir e, istatistiğimiz var orada da. Hani farklı yorumcuların da istatistik şeyleri var, yorumları var. Orada da dediğim gibi gelip değerlendirebilirsiniz. Galler Belçika maçında Ee, hemen şuradan ben şeyini açayım. Yorumumu açayım. Bir saniye. Arkadaşlar ben bu karşılaşmayı sanırım almamışım. Çünkü analizlerin içinde yok. Hemen bu şeyi çıkartalım.
Bunu çıkarttım. Ee, daha sonra arkadaşlar Cebel Tarık Letonya karşılaşmasında, yani Letonya bize salladı, Hollanda'ya sallıyor. Ne bileyim, e, bunun dışında hani farklı farklı takımları falan gerçekten salladığı karşılaşmalar oldu. Ben açıkçası Cebel Tarık gibi böyle çok fazla gol yiyen bir takıma karşı Letonya'nın bence iki tane gol atabileceğini düşünüyorum ben. Deplasman bir buçuk üstün çıkabileceğini düşünüyorum. Hemen şunu da kapatalım, hızlı hızlı geçelim. Hollanda Norveç karşılaşmasında ben bir buçuk üst bir düşünüyorum arkadaşlar. Ee, yani Norveç'te Haaland olmadığı için dört buçuk alt bir seçeneğine de gidebilirsiniz ama ben Hollanda'nın kazanacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. Umarım bir beraberlik gelir de bize yarar ama yani Hollanda'nın açıkçası evindeyken bu karşılaşmaya bırakabileceğini düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi Norveç'te Haaland yok. Bunun dışında evet iyi bir takım ama e, Haaland'ın yokluğunda sanki Hollanda'ya pek E, yani baş edemeyecekler gibi geliyor bana. Bu yüzden hani dört buçuk alt bir de olur, bir buçuk üst bir de olur. E, ikisini de değerlendirebiliyorsun ama direkt yani maç sonucu birinin oranında bir otuz bence değerlendirilebilir bir oran. Karadağ Türkiye maçında arkadaşlar ben bu karşılaşmada da korner olarak değerlendireceğim. sekiz buçuk üst kornerin çok rahat çıkabileceğini düşünüyorum. Yani biz bu maçı kesinlikle kazanmalıyız. Karadağ da bununla savunma yapacaktır. Kontralar deneyecektir. Onlar kontrollerden kornerler bulacaktır. Biz de sürekli denemeler yapacağımız için kornerler e, ayağımızdan çok rahat çıkacaktır. Şu an kornerin bir şey yok, oranı yok. En çok korner e, Türkiye kullanır. Bunu deneyebilirsiniz. Eğer oranı iyiyse ne kadar olur bilmiyorum. Ya da sekiz buçuk üst korner arkadaşlar burada değerlendirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar e, analizimi beğendiyseniz bir like, bir yorum atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.